Kanbolat Görkem Arslan'ın ani ve yürek burkan vefatı, Türk sanat dünyasını derin bir yasla sarsarken, Poyraz Karayel dizisinde canlandırdığı unutulmaz Sefer karakteriyle milyonların gönlünde taht kuran kırk beş yaşındaki usta oyuncunun ölümü, yakın çevresini ve hayranlarını şoke etti. Dün gece saatlerinde Beyoğlu'ndaki evinde aniden fenalaşan Arslan, eşi Hicran Akın'ın fark etmesi üzerine acil sağlık ekiplerine haber verildi. Evde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan oyuncu, burada yaklaşık bir buçuk saat süren yoğun çabalara rağmen kurtarılamadı. Resmi açıklamalara ve menajerinin duyurusuna göre ölüm nedeni kalp krizi olarak belirlendi. Genç yaşta gelen bu ani kayıp, kronik bir rahatsızlığı olmadığı bilinen Arslan'ın enerjik ve neşeli son günlerini daha da trajik kıldı. Haber hızla yayılırken Poyraz Karayel setinden dostları Deniz Çakır, Selim Bayraktar, Saygın Soysal ve Mehmet Ali Nuroğlu, başta olmak üzere çok sayıda ünlü isim, acılı ailenin evine taziye için koştu. Özellikle dizideki partneri Deniz Çakır'ın gözyaşlarına boğulması ve duygularını kontrol edememesi, donup krize girmesi, sanat camiasındaki kaybın boyutunu gözler önüne serdi. Emel Çölgeçen gibi tiyatro ve dizi arkadaşları da sosyal medyada duygusal vedalar paylaştı. Çölgeçen bir fotoğrafla "Hoşça kal oyun arkadaşım, üzgünüm, tarifi yok. Yattığın yer incitmesin seni, çok üzgünüm canım benim" diyerek sevenleri hüzünlendirdi. Acılı eş Hicran Akın, vefat haberini ve cenaze detaylarını sosyal medya hesabından şu resmi ve yürek dağlayan duyuruyla paylaştı. Acı kaybımız sevgili Kanbolat, Görkem Arslan vefat etmiştir. Cenazesi on iki Şubat iki bin yirmi altı, Perşembe günü ikindi namazına müteakip Zincirlikuyu Camii'nde kılınacak namazından sonra Zincirlikuyu mezarlığına defnedilecektir. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Bu paylaşım binlerce beğeni ve başsağlığı mesajıyla karşılanırken Hicran Akın'ın daha önceki duygusal izleri de yeniden gündeme damga vurdu. Cenazede ailesi sevenleri yürekleri yakacağı şimdiden tahmin ediyoruz. Eşinin dört Kasım'daki doğum gününde sarıldığı bir fotoğrafa "Su gibi ömrün olsun, o da benimle olsun" notunu düşen Akın'ın bu içten dileği, ölümün ardından viral olup milyonları gözyaşına boğdu. Adeta yarım kalan bir ömür temennisinin acı bir ironisi olarak yorumlandı. Vefattan yalnızca yirmi saat önce ise Hicran Akın'ın bir paylaşımına "Canım benim" yorumu yapan Arslan'ın verdiği "Cananım benim" yanıtı çiftin son sevgi dolu mesajlaşması olarak öne çıktı ve sevenlerini derinden etkiledi. Oyuncunun sosyal medyadaki son etkileşimleri de dikkat çekiciydi. Kendisini İstanbul'a davet eden bir hayranına geliyoruz, az kaldı birader diye enerjik ve samimi bir yanıt veren Arslan'ın bu sözleri, ani kalp kriziyle hayata veda eden sanatçının son anlarındaki neşesini ve hayata bağlılığını yansıtarak acıyı katmerledi.
Bir tiyatro videosuna günün birinde seyircilerden biri bile onun adını haykırmaya cesaret edemeyecek notu düşen Arslan'ın bu son paylaşımları, yarım kalan hikayeleri ve sahnedeki tutkusuyla hafızalara kazındı. Çemberimde Gül Oya, Kuruluş Osman, Destan gibi yapımlarda da rol alan, tiyatro sahnelerinde Rookie gibi oyunlarla parlayan Kanbolat Görkem Arslan'ın bu veda mesajları sevenlerinin belleğinde silinmez bir hüzün ve minnet izi bıraktı.